We're too great to be landed. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire.
Hepinize selam dostlar. Ben Tao, Dünya Nasus Birincisi. Bugün West sunucusunda Elmas Elo'da Shen'e karşı oynayacağız. Tutuştur Shen girmiş, psikopat bir arkadaş. Hazırsak videoya geçelim. Girdim rün ve eşya dizimi şu an ekrana gelmiştir. Shen'e karşı teleport alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten sıçra falan pek işe yaramıyor. Salıyoruz oyun başında, minyonları alsın. Gerçekten trade'e girmeniz hiç gerekmiyor. Adam sizi dövüyor. O dayağı yemeniz gerekmiyor. Bence yemeyin yani. Şöyle bir tane almak istiyorum ama. Bak hemen nasıl dövdü gördünüz mü? Canımızın yarısı gitti. Bir tane minyon aldık alt üstü. Pot kullanmak istemiyorum. Bu arada rünleri şöyle anlatayım size. Artık sezon 11'de bu rünlerle gireceğim. Tabi zamanla bu değişebilir. Nasus buff yedi, ondan da bahsedeyim. Q yeteneği artık 0.50 saniye erken geliyor her seviyede. Haberiniz olsun. Şöyle bunu aldım. Bunu alabilecek miyiz bilmiyorum. Alamayacağız sanırım. Evet, alamadık. Bunu da alamayacağız. Çok fazla minyon var. Şöyle ikinci W'ye verdim. Shen matchup'ı genelde kolay aslında ama ultisini falan doğru düzgün kullandığında bizi zorluyor. Bu yüzden teleport aldım. Bir de bu arkadaş agresif oynayacak. Tutuştur girmiş. O yüzden bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar top lane'de nasıl oynuyorsanız ormancınıza şöyle söyleyin. Benim tarafımdan başla, bana ters tarafta oyna deyin. Bu sayede daha güzel bir şekilde oynarsınız derken büyük minyonu aldırmadı. Ufak bir hareket yaparak büyük minyonu bize aldırmadı. Bu hareket yapacağı belliydi. Keşke öncesinde W falan atsaydım. Adam oynamayı biliyor ya. Zaten Elmas Elo'dayız ve yani herkes biliyordur herhalde oynamayı az biraz. Şunu alabilir miyim acaba? Aldık da güzel. Ya şimdi arkadaşlar koridor aşamasını öğrenmezseniz nasıl oynamayı öğrenemezsiniz. Önce bir videonun başını izleyin. Hiçbir zaman atlamayın. Neler anlattığımı dikkatlice bir izleyin. Sonrasında zaten her oyunu kazanacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Bırakalım koridoru üzerimize itsin. Şu ana kadar yaptığım şeyler nelerdi? Bıraktım, koridoru üzerime itti. Takasa girmedim. Takasa girersem zaten benden çok daha üstün bir karakter. Shen'in W yeteneği otomatik saldırıları engelliyor. Bizim de Q yeteneğimiz otomatik saldırı. Yani <laughs> anlamışsınızdır umarım muhabbeti. Yine büyük minyon alırken bu bir şeyler deneyecektir. E falan. Ona göre oynayacağım. Ya genelde zaten Shen'ler size büyük minyon aldırmaz. Çünkü tam büyük minyon alacaksınız mesela, adam gelir size taunt atar. Hiçbir şey de yapılmıyor işin komik tarafı. Dodge da atılmıyor. Çünkü belli bir açıda yürüyorsunuz. Ama ben bunu almaya çalışacağım böyle. Önce bir Shen'i yavaşlatalım şöyle. Bak nasıl bekliyor. Gördünüz mü? Lan ne kadar psikopat bir Shen geldi. Adam bize bir tane bir büyük minyon aldırmayacak. Kankalar bu arada şundan bahsedeceğim. Kanalın büyümesini istiyorsanız, videoların izlenmesini istiyorsanız, yani bana destek olmak istiyorsanız lütfen videolara beğeni atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike atın, hiç sıkıntı değil. Ama fikrinizi belirtin. Yorum atarak, kanala abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Yani ben kanalı büyütmek istiyorum. Sizin yardımlarınızla büyür.
Öyle bir söylemek istedim. Yani bir videoyu 8000, 9000, 10.000, bazen 20.000 kişi izliyor. Beğeni sayısı çok az kalıyor. Ufak ufak bir yardım edin siz de bana. Hadi bakalım. Siz bana yardım ettikçe benim motivasyonum artıyor. Daha çok video atıyorum. Mesela eskiden günlük video atardım. Şu an atasım gelmiyor. Çünkü bir bakıyorum like sayısına çok az falan. Ya sonra diyorum kendi kendime acaba insanlar beğenmiyor mu? Aslında şu an bir base atmam gerekiyordu. Dizgin sizi kullanmayacağım ya hemen. Biraz bekletebiliriz. Bak yine güzel. Flash'ını aldık adamın. Çok iyi oldu bu. Lane umarım Shen'e doğru itmez. İtecek gibi de duruyor. Bisküvi ürünü neden alıyorum? Artık bisküvi alınca arkadaşlar eskiden de veriyordu gerçi de. 150 mana veriyor bize. Üzerine lane'de kullanabiliyorsunuz. Bayağı etkili bir rün. Safir kristal falan aldığımızda 250 mana geliyor. Bu ne yapıyor abi? Delirdi. Allah delirdi adam. O mantığı birazdan anlatacağım. Şöyle az bir şey daha itelim. Pot ve bisküvitimi kullandım. Kullandığınız anda size 50 mana veriyor. Bir de kalıcı olarak 50 mana veriyor. Çok iyi. Önerdiğim bir ürün artık. Bir base atabiliriz. Teleport atıp geleceğim tekrardan. Bir geri çekilelim. Dizginsizden de böyle bir tutuştur alacağım. Fightladığımızda ikimizin de tutuşturu olsun istiyorum. Kimse böyle ekstradan hasar atmasın. 84 stack oldu. Ya Nocturne'un gank'i güzeldi. Ama atmasa da ben bu adamı her türlü ezecektim. 61 farmı 39 farm gayet normal. Adam bize farm aldırmıyor sonuçta, kule altına hapsediyor. Şöyle bir yavaşlatıp E atacağım. Hızını al rünü giriyoruz. Onun da mantığını anlatayım. W attığımızda bakın şöyle attım mesela, hareket hızımız bir anda kaç oluyor? 411 oluyor. Çok iyi değil mi abi? Mesela gank yediniz, birine W atıyorsunuz. Hareket hızınız coşuyor. Gerçekten iyi. Böyle bir E. Totem atacağım. Gerçi atmama gerek yok. Ekko oradaymış. Şöyle skillini kullandırttık adama. Tutuştur Q. Öldü mü? Öldü. Adam tutuşturumuzun olduğunu bilmiyordu. Dizginsiz büyük kitabından aldık. Teleportu da yok. Kuleden bol bol altın kasacağım. Hadi bakalım. Çok güzel oldu bakın. Gerçekten güzel oldu bu. Kuleden altın kasmanız bayağı etkiliyor oyununuzu. Gerekirse vadinin alametini alıp bu kuleyi alacağım ben. Şöyle bir son vuruşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Manam biterse bir tane daha peksimetim var. Bir peksimet eşittir 2 tane Q demek. Hatta bir tane Q'nun da yarım anasını veriyor size. Base atıp pırıltı alacağım. Yanına da neler eklerim bilmiyorum. Karşıda çok fazla AP var. 2 tane AP var. 3 tane AD var. Bakalım. Aslında eşit gibi ya. Hem büyü direnç. Aa, base at. Ultisini kullandı adam. Ben de kuleden altın kasacağım o zaman. Hadi bakalım. Ping Shen falan diyor da yani. Neyini pingleyeyim abi? Adam ulti basınca her türlü geliyor zaten. Aa, bizim çocuğu öldürüyorlar.
Bak adam üzerine yürüyor. İlginç bir dostumuz ya. Adamın üzerine de yürümezsin hani. Vadiyi onlar aldı. O Shen geldi. Burada öldüm mü acaba? Umarım ölmemişimdir. Ölmedik gibi duruyor. Base'imizi koyabiliriz. Discord ve Instagram'ı da şu anda ekrana koymuşumdur. Discord'umuzda güzel güzel sohbetler edebilirsiniz. Instagram'dan da böyle yayın duyurularını falan öğrenebilirsiniz. Tekrardan döndüm. Şöyle bir Shen'i yavaşlattık. Ben bu adamı oynamak istiyorum. O skill'i açtığı için vuramadık. Öldü mü? Öldü. Gayet kolaydı. 156 stack'im oldu. Aldığım eşyaları da görebilirsiniz. Pırıltının üzerine alaz cevher aldım. İlah sindiren alacağız bu oyun. Neden? Shen'e karşı ilah sindiren çok iyi oluyor. Üçlü kuvveti hangi durumlarda alıyorum? Daha zayıf karakterlere karşı alıyorum. Mesela Kyle. Ya da ne bileyim karşıma Yasuo geldi diyelim. Üçlü kuvvet alırım. Totemi kesmem gerekmiyor bence. Kuleden altın kasalım sonra keseriz. Tamam, bir tane altın aldım yeterli. Çok abartmayacağım. Ekko'nun gelme ihtimali var. Ekko botta mı değil. Totemden de stack alabiliyorsunuz. 174 stack'im oldu. Dizginsizden bitkinlik alacağım. Aslında bitkinlik mi alsam flash mı? Bence bitkinlik alalım. Otopustum bakın. Bekliyorum. Bu adam koridoru itecek. Sonrasında arkasından geleceğim ve öldüreceğim onu. Şöyle bir koştum abi. Oğlum nasıl bu kadar hızlısın ya? Ayakkabı aldığı için hızlı sanırım. Evet, biraz boşa gitti hamlemiz. Çok fazla minyon kaybettim. Keşke yapmasaydım ya. Çoğu zaman zaten fail oluyor böyle. Güzel. Bakın o yeteneğini çok yanlış kullanıyor. Şöyle birazcık dönmek istiyorum da çok hızlı çocuk. Bir tane vursam sana. Abi çok iyi oldu. Bir tane daha. Bitkinliği koydum. W koydum. Öldü. W'sunu bekliyorum özellikle. Bakın enerjisi bitmişti. O yüzden W de atamadı. Çok temiz oynadık burayı. Adam ufaktan tilt olmuştur. Şöyle kule altında kasmaya devam edelim. Kule altınları gerçekten aşırı önemli. Elmas Elo'da Shen'i tokatladık. Bizim takım da gayet güzel oynuyor. Helal olsun çocuklara. Kuleyi aldım mı? Kuleyi de aldım. Ekstradan 400 altın. İlk kuleyi almaya çalışın. Çok fazla işinize yarar. Base atalım. Teleportum var. Tekrardan gelirim. Lane çok kötü kaldı. Ya lane'i böyle bırakmak istemiyorum ben ya. Biraz daha keselim minyonları da öyle gidelim. Tekrardan geldim. Burada bir şöyle sen gel lan buraya. Yakalayın. Yakalayın çocuğu.
Abi yani çok leş oynadı takım sanki. Öldü mü? Ölmedi. Bizim çocuk da öldü. Darkness. Da yani o nasıl bir darkness kardeşim? Oy hasara bak. Abi Senna'nın şu yeteneği çok OP ya. Oo, Lissandra da geldi. Abi öldüm mü gerçekten? Öldüm. Kuleye öldü Lucian bir de ya. Burada bir fight kopacak gibi. Bizim Karma çok trolledi ama ya. Şöyle bir yavaşlattım. Devamında da öldürdüm çocuğu. Çok altın verdi, güzel. Bunu alırım. Gel bakayım sen buraya. Bayağı güzel skorlar çıkardım. Şu arkadaşı da bir öldürelim. Shen'e doğru ilerledim bakın vadi bırakıp. Şimdi Nocturne da ultiyle gelecek. Ve keseceğiz bu çocuğu. Q 300 altını garantiledik. Ha, burada bir tane daha adam var. Abi yani Flash kadar OP bir summoner spell olamaz. Lan niye yardım gelmiyor? Yardım? Öldü. Bizde bir kişi eksik gibi, ben anlamadım. Bu ejderi almalıyız. Ama LeBlanc'ımız ölüyor. Şansa bakın ki. Güzel. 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 Baron. Dizginsiz büyük kitabından smite aldım. Baron'u daha kolay bir şekilde alabileceğiz. 760 canda tek atacağım. Şu anda da 200-200 vuruyorum. Biraz saçma bir kol oldu ya. Çıkalım abi, çıkalım.
Trolledi LeBlanc. Burada bir fight çıkacak gibi. Şöyle bir yavaşlattım çocuğu. Bence buraya oynarız abi. Öldü. Bu da ölecek. Oynarız hadi. Güzel. Baron. Baron ölmek istemiyorum ya. Az biraz kalkan lazım Karma. Karma. Bunu alırsak var ya yani. Helal olsun bize. Güzel aldık. Hemen base'imi koydum. 1-3-1 yapalım dedim takıma. Bir de şey dedim. Lissandra'nın flash'ı vardır. Size atacaktır falan dedim. Dikkatli olmaları lazım. Bu adam iyi oynuyor ya. Şu an 1-3-1 yapmamız lazım ama. Takımın dağılması gerekiyor. Buradan ne alalım? Arındır alalım. Arındır fight'te işimize yarayacak ama dikkatli olun çocuklar, öleceksiniz. Abi söylediğim şey şu an gerçekleşti, gördünüz mü? Buraya oynarız. Şuraya oynamak istiyorum. Oraya da oynayamıyoruz. 1-3-1 yapsak çok tatlı olacaktı ya. Takım çok kötü oynadı abi. Yani Jhin'imiz zaten bana göre baya kötü bir oyuncu. Neden bilmiyorum ama bana öyle hissettirdi. Teleportumu kullandım. Ejder'e başladım. Şimdi ne alacağım? Gargoyle alacağım. İki kalkan stratejisi çok işe yarıyor. Hem Sterak'tan kalkan geliyor. Hem Gargoyle'dan geliyor. Şöyle bir oynayalım buraya ama yani yardım lazım arkadaşlar. Arındır'ın gücünü gördünüz mü? Tam zamanında. Bu çocuk da ölecek. Penta bile olabilir burada.
İyi, ejderi almışız en azından. Değil mi? Evet, aldık ejderi, güzel. Ama hiç görev yapmıyoruz yani. Kule falan almamız lazım. Adamlar ölü. Gargoyle'ın taş zırhını bitirdim. 2 tane görüş totemi aldım. Top lane'den devam ediyoruz. Şöyle burayı da alırız herhalde. Yok. Bir şey çıkmadı rakipten. Ama güzel hasar veriyorlar. Nasıl yani? 242 zırhım var. Bu kadar vurmamaları gerekiyor. Bana ilginç geldi. Girsek mi buraya? Şöyle gargoyle'ı bastım. Güzel oynadık. Aa, Nocturne gelmedi. Nocturne backdoor atıyor. Çakala bak sen. Güzel. Güzel tankladık bence arkadaşlar. Yani çok tertemiz oynadım burayı. Çok fazla kalkan muhabbetinin olmasını gördünüz mü? Öldüremediler beni. Bir Gargoyle'dan kalkan geliyor. Bir Sterak'tan kalkan geliyor. Kaç tane tutuştur yedik Allah bilir. Şöyle bir oynasam size. Bence oyunu direkt... Aa, nasıl lan? Bizim adam biri öldü. Kuleyi alacağım. Şu an kule daha önemli takımdan falan. Birileri geliyor mu? Gelmiyor gibi. Dönüp keserim de uğraşmayacağım sizle ya. Şuraya bir totem bıraktım. Hemen base atıyorum. QSS aldım. Lissandra olur da bana ulti atar falan bir şey yapar. O yüzden lazımdı. Bu ejderi aldıktan sonra Baron'a gideceğiz. Sonrasında da oyunu bitiririz. Ufak tefek terslikler olmazsa. Şu an neden ulti bastı bilmiyorum da bastı adam. Aldık. Galiba ejderi görmesinler diye bastı. Yani Baron'a gitmeleri lazım. Herkes yanıma geliyor abi. Bakıyorum. Buraya bir teleporta koydum. Güzel. Sandra. Aa, flash fail attım. Gel buraya gel. Ya nereye kaçacaksın ki? Yıllar boyunca kovalayacağım ben seni. Oyunu bitiriyor bizimkiler de.
Ya öleceksin artık, öl. Hadi. Ne boş zorladı ya. Boş adam arkadaşlar. 14-2-8 oynuyoruz. Oyun da bitiyor ufaktan. Bitirelim koşup. Ya umarım sizin için öğretici bir oyun olmuştur. Hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Gitmediyse de dislike atın. Kanala abone olarak şöyle bir 50.000 abone olmamızı sağlayabilirsiniz. 50.000 abonede güzel bir ekipman çekilişi yapacağım. Hadi bakalım bitirelim oyunu da. Tak, son vuruşumuzu da yaptık. Hadi gelin, kaç LP geldi? Kaç hasar attık, bunlara bakalım. Zafer! Artı 16 LP geldi. 14, 2, 862 farm, 16.000 altın kasmışız. Şöyle bir hasar tablosuna baktığımda da 24.000 hasar atmışız. Karşı takımdan bir tek Lissandra'dan az vurmuşum. Bence güzel bir oyundu. Bu oyun LeBlanc benden neden fazla vurdu? Çünkü ben bayağı bir ayrı kittirme falan yaptım. Ne yazmış? Nasus XD falan bir şeyler yazıyor adam, anlamadım ama kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.